Merhaba arkadaşlar. Ri Akademi kurucusu Nilgün İşlek ben. Aynı zamanda Autodesk uzmanı olarak eğitimler de veriyorum akademimizde. Sizinle neden bir araya geldik? Çünkü içinde bulunduğumuz durumu bir konuşmak istedim sizlerle. Biliyorsunuz koronavirüs salgını dünyada ve yurdumuzda şu anda yayılmış bir durumda ve hepimiz evlerimizden çıkmıyoruz. Çıkmamalıyız da. Hem çevremize zarar vermemek için, hastaysak, değilsek de kendimizi korumak için evimizden çıkmamalıyız. Tabii ki şu anki ekonomik durumumuzda konuşmamız gerekiyor ki çoğumuz ücretsiz izinle işten ayrıldık, işten atılan arkadaşlarımız var. Bilişim sektöründe ya da işi bilgisayarla olan arkadaşlarımız evden online canlı bir şekilde canlı yayınlar şeklinde çalışmaya devam ediyor. Bu süreci nasıl yürütebiliriz ile alakalı sohbet edelim istedim. Tabii ki mevcut öğrencilerimizle alakalı da konuşalım istedim. Onlar da izliyorlar şu anda bizleri. Neler yapabiliriz? Çalışma prensiplerimiz neler olmalı? Bunlarla ilgili biraz konuşalım istedim. Öncelikle tabii ki bilişimle alakası olmayan arkadaşlarımız, işten ayrılan, evde canı sıkılan arkadaşlarımıza önerimiz şu olur tabii ki. Mutlaka zaten hep söylüyoruz, teknoloji dünyayı ele geçirdi diye hep söylüyorduk. Hani bunu şifayen söylüyorduk ama şu anda kesinlikle teknoloji, dünya teknoloji çağında ve evlerimizde internet ve bilgisayarımız olmazsa, telefonumuz olmazsa ne para kazanabileceğimiz bir durumdayız ne de hayatımızı devam ettirebilecek durumdayız. Sevdiklerimizi göremiyoruz, onlarla online canlı bağlantılarla, toplantılarla duygularımızı tatmin ediyoruz, sohbet ediyoruz. Hepsi internet ve bilgisayar ve teknolojiyle mümkün. Ne yazık ki demeyeceğim, ne mutlu ki aslında bu durum. Ne mutlu dettiriyor insana ama tabii ki şu an içinde bulunduğumuz durum çok da mutluluk saçabilecek bir durumda değil. Bu durumumuzu nasıl mutlu hale getirebiliriz? Bunlarla alakalı konuşabiliriz arkadaşlar. Teknolojiyle ya da bilgisayarla alakası olmayan arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Online eğitimlere katılmalarını, tabii ki internetten video satın alıp istediği, sevdiği, ilgi alanına hitap eden programları, bilgisayar programlarını, yazılımlarını öğrenmek en etkili şu anda yapacağımız şeyler arasında arkadaşlar. Herkes bunu yapıyor şu anda. Ben hiç bilgisayarla ilgim yok, işte şu programı da sevmiyorum, şu mesleği de sevmiyorum, ben üreticiyim, işte terziyim, dikiş yaparım vesaire. Bunlarla ilgili mutlaka aslında hani bağlantılı programlar var. Atıyorum terzi ise işte Moda tasarıma yönelik programlar var gibi örnek veriyorum. Mesleğimizle alakalı mutlaka bir tiyolar var. Bilişimde de bu işi yapabilecek, ayağa kaldırabilecek. Yarın bir gün hastalık, sağlık, bakın hastalık oldu. Ne oldu? Evimizden de çalışabileceğimiz. Zaten akademimize gelen her arkadaşımıza bunu söylüyoruz. Kadınız, hamileyiz, evde işlerimiz var, çalışamıyoruz, çocuğumuz var. Bunların hepsi bizim sosyal ortamda çalışamamamıza sebep olan faktörlerdi. Ama bilgisayar programları sayesinde biz online freelance de işler alarak para kazanabilir hale geldik. Bu web tasarımı olabilir, grafik tasarımı olabilir, bilgi yönetimi raporlama olabilir. Artık şirketler, bence bu olay bittikten sonra da artık şirketler online eleman çalıştırmaya da başlayacak. Onlar için hem ekonomik olacak, elemanın işte yol masrafı, yemek masrafı vesaire olmayacak belki. Dolayısıyla hani bu olay kapansa da, bu salgın olayı kapansa da mutlaka evimizde böyle silahımız olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bizim şu anda mevcut öğrencilerimizden bahsetmek istiyorum. Onlar şu anda aynı akademimizdeki laboratuvardan farksız bir şekilde eğitimlerini canlı yayında devam ediyorlar. Bu canlı yayın nasıl sürüyor arkadaşlar? Kısaca özetle geçeyim. Mevcut öğrencilerimizin de en azından bir sohbet etmiş oluruz böyle yüz yüze gelemediğimiz için. Şimdi nasıl gerçekleşiyor? Bizim canlı yayın platformumuzda onların da bilgisayarlarını görebiliyoruz. Kendi bilgisayarımızda onlara yansıtabiliyoruz. Projeksiyon perde mantığıyla. Yazışabiliyoruz, birbirimizi görebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Akademideki mevcut ders saatleri kadar eğitim alıyorlar. Mola saatlerine kadar aynı. Hem uygulama yapabiliyorlar, hem ödev yapabiliyorlar, hem not alabiliyorlar, hem de sorabiliyorlar. Ekstra bizim verdiğimiz destek daha fazlası şu oluyor arkadaşlar. Ödevinizi yapamaz. Zaten önceden de vardı, WhatsApp'tan ya da TeamViewer'dan bağlanarak yapıyorduk yapamadığınız ödevlerle alakalı yardımlarımızı. Şimdi yine aynı şekilde devam edecek. Ekstra yine bu program üzerinden onun bilgisayarına bağlanarak bu işi halletmiş olacağız. Bu süreç ödevlerimizi de yaparak, derslerimize katılım devam zorunluluğumuz var zaten, bilen bilir. O devam zorunluluğunu da devam ettirerek öğrenme garantimiz de yine aynı şekilde de geçerli arkadaşlar. Çünkü akademideki laboratuvarda verdiğimiz eğitim birebir aynısı olduğu için içimiz rahat. Ödevlerini yapamadığında istediği zaman eğitimine ulaşabiliyor olacak. Bu da her zamanki gibi zaten bizim ritüellerimizden biriydi. Dolayısıyla da sıkıntı olmadan inşallah bu online eğitimleri de bitirecek. Bakın arkadaşlar, online eğitime çok sıcak bakmıyordum aslında bir akademi sahibi olarak. Neden? İşte öğrenci yapamadığını hemen bakalım şöyle böyle. Ama gördük ki mecbur kalınca birçok şeyi aslında yanı başında olduğunu fark ediyorsun ve gerçekten çok keyifli dersler işliyoruz. Bunu bizi arayan, Bizde demo derslerimize kayıt olan, ücretsiz demo derslerimize kayıt olan herkes eğitimlerimize katılıp gözlem yapabiliyor olacak bu arada. Telefon numaralarımızı biliyorsunuz. Onun dışında tabii ki öğrencilerimizden ve sizden, yani farklı mesleklerden olabilir şu anda beni dinleyen, evde, home office, online çalışmak zorunda olan arkadaşlar normal iş ritüelinizi bozmamanız olur. Nasıl bu? İşte sabah kalktınız, ne yaptınız? Duşunuzu aldınız. Atıyorum işte kahvaltınızı yaptınız sonra. Sporunuzu yaptınız. Sonra giyindiniz. Bunları mı yapıyordunuz? Yine bunları yapın. Yine aynı saatte kalkın. Alarmınızı yine aynı saatte kurun. Anneniz mi uyandırıyor? Mutlaka o saatte uyandırmasını rica edin. Bu ritüeli bozmayın arkadaşlar. Mutlaka online home office çalışıyorsanız mutlaka ayrı, mümkünse mutlaka bir ayrı odanız olsun. Bir çalışma masanız olsun, konforlu bir sandalyeniz olsun. Mümkün olabildiğince bunları sağlarsanız, tabii ki aile fertlerinden de izole olmak gerekiyor. Çünkü onlar evdesiniz diye hadi kahve içelim vesaire yapacaklardır. Mutlaka kendinize bir prensip edinip işte sigara saatim 15 dakika sonra, 15 dakika sonra işte kahve içebiliriz gibi. Onları önceden bir izole etmek gerekiyor. Prensipli bir şekilde çalıştığınızda normal hayatımıza döndüğümüzde de sekteye uğramayacak ve bu evde kaldığımız süreyi çok daha verimli hale getirebiliyor olacağız bu çalışma saatlerimizde. Atıyorum işinizden 6'da mı çıkıyordunuz? Mutlaka o bilgisayarı 6'da kapatın. Bütün işlerinizi halledin. Ertesi günkü randevularınızı ya da görüşmelerinizi ya da yapılacak işlerinizi ajandanıza not alın ve ondan sonra kapatın. Hem aynı zamanda çalışıp home office hem de akşamları derslerimize katılan öğrencilerimiz var. Bunlar da normal evde nasıl ritüellerini devam ediyorlarsa öyle etsinler. Atıyorum işe gidiyorlar. Ne yapıyorlar? İşte işten yemeğini yiyip inip akademiye geliyorlardı. Şimdi ne olacak bu? Odanızdan çıkacaksınız, yemeğinizi yiyeceksiniz. Hadi ben akademiye gideyim deyip akademiye gidiyormuş gibi ne aynı bilgisayarın başına oturacaksınız. Ama ne olacak? Orada biraz beynimizi kandırıyor olacağız. Çünkü buna mecburuz arkadaşlar. Ev keyfi, konforu, işte ayakları uzattık, koltukta vesaire. Bu hem psikolojimizi bozabilir. İlk haftalarda yaptık, hepimiz yaptık. Oh ne güzel ya, pijamalarımızla işte ders veriyoruz falan oldu ya da işte toplantı yapıyoruz falan gibi oldu. Ama sonradan demoralize olduk. İşte balkonlara çıkmaya başladık. Bu sene içinde yaklaşık 3. haftaya girmek üzereyiz biz evimizde çalıştığımız ve dolayısıyla hani balkona çıkmak bile insana çok keyifli gelmeye başladı. Zaten keyifliydi ama hani dışarı çıkıp gezmek, yürüyüş yapmak, dolaşmak her zaman daha enerjik bir şeydir. Bunu herkes bilir. Ama balkona çıkmak daha keyifli artık. Durumumuzdan dolayı, koronavirüs salgınından dolayı.
Dezavantajları avantaja dönüştürmek gerekiyor arkadaşlar. Ödevlerimizi, her şeyimizi bir program dahilinde yaparsak her şey yolunda gider. Tabii ki ilgili bölüm mezunu olmayan arkadaşlar olabilir. Ya ben ilgili bölüm mezunu değilim, nasıl Max modelleme yapacağım? Ben nasıl bu mesleğe entegre olacağım da evde de böyle durumlar başıma geldiğinde bilgisayar başından para kazanabileceğim. İnternet sitemizi inceleyin arkadaşlar. Mevcut öğrencilerimiz de incelesin. Şu anki aldığı eğitim, atıyorum Max eğitim, modelleme eğitimi, grafik eğitimi de alabilir. Ne olur? İşte kurumsal firmalar şu anda çalışmaya devam ediyorlar online. Onların yine logoya ihtiyacı var. Onlar şu an dijital platformda sosyal medya uzmanlarına ihtiyaçları var ki her şey dijital ortamda şu an. Yani benim bir ürüne ihtiyacım olduğunda internetten bakıyorum. O internetteki görselleri grafik tasarımcılar yapıyor. Gibi gibi birçok meslek dalları var arkadaşlar. Evinizden online, bu salgın bitsin ya da bitmesin, B planı olarak her zaman öğrencilerimize söylüyoruz. Buradan da hepinize söylüyorum. Max biliyorsanız grafiker de olun. Şimdi tabii grafik tasarım bölümünden ben iç mimarım, güzel sanatlar mezunuyum. Ama başka biri de işte lise mezunu geldi, iç mimar mı oldu? Hayır, iç mimar üretmiyoruz biz, böyle bir şey yok. Ama bizlere yardımcı eleman olmuş oluyor. Çevremizde birçok mimar, iç mimar var ve onların çizime ihtiyaçları var gibi gibi. Büyük bir proje aldılar. Sizlerden destek isteyecekler. Ya da web tasarım. İnsanların web sitesine ihtiyacı var. Neden? Şu anda zaten her şey dijital ortamda. Dolayısıyla yine bir dijital meslek sahibi olmuş olacaksınız. Yazılım ona keza. İşte mobil uygulamalar, yazılım, SEO uzmanlığı, sosyal medya uzmanlığı. Bunların hepsi şu anki evdeki boş zamanlarımızı değerlendirmemizi sağlayacak. Hem de aynı zamanda B planı olarak bir meslek sahibi edinmemizi sağlayacak arkadaşlar. Umarım koronavirüs salgını hemen geçer. Sizlerle buluşup sohbet etme ve sıcak temas halinde sizlere eğitimlerimize devam ederiz. Sizlerle eğitimlerimize devam ederiz arkadaşlar. İnşallah her şey yolunda gider. Gitmezse de her zaman canlı bir şekilde sizlere bağlanabiliriz. Her zaman şu anda evinizden bir işe bir girseniz ki bu mümkün. Kariyer.net'te şu anda araştırabilirsiniz, başvurabilirsiniz. Çok ciddi bir şekilde evden çalışabilecek eleman arıyorlar. Facebook'ta da, sosyal medyalarda da böyle ilanlar var arkadaşlar. Bunlara başvurabilirsiniz. Şu andaki öğrencilerime tavsiyem Ri Akademi, Autodesk Uluslararası Sertifikasyon. Buradan alacağınız 6 tane sertifikayı almış gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl olsa 1,5-2 ay sonra mezun olacaksınız. Ve işe başladığınızda da biliyorsunuz desteklerimizi esirgemiyor olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Ara ara belki böyle bağlantılar bile yapabiliyor olacağız. Belki canlı bağlanacağız, sorular soracaksınız, biz yanıtlayacağız.
Bizimlesiniz arkadaşlar. Lütfen evde kalın, salgını yenelim. Sizi seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.